Bu şiirde iki göz var. Biri senin, biri onun. Senin o karanlık küf kokulu matem gözlerini terk ediyorum. Biliyorum. Saçlarının sarısı gözlerinin yeşiline karışmış. Biliyorum. Sana benzemek için melikeler birbiriyle yarışmış. Fosforlu ve derin bakışlarına çağlar boyu nice destanlar yazılmış. Oysa ben görülmedik bir lale yaprağına, gökleri kıskandıran bir destan yazıyorum. Gözlerin değişip kaplasın karanlığı, bütün ufukları sarsın gözlerin. Gene de hep bende kalsın gözlerin. Kapama gözlerini. Karanlıktan korkarım. Atlılar kaybeder yolunu. Hasretimin posta güvercinleri geri dönmez ülkeme. Yaslı dereler gibi mutsuzluğa akarım. Kapama gözlerini. Karanlıktan korkarım. Ateşten ve köpükten sıyırıp ellerimi. Mekanımı gülistan eyleyendir gözlerin. İsyanıyla ihtiras ve gerilim yaşayan Kabil'in ruhunu kan eyleyendir gözlerin. Vuslat aşkını Leyla düşürmedi çöllere. Arzı Mecnun'a hicran eyleyendir gözlerin. Gözlerinde başladı tarihin macerası, Adem'i Havva'ya rahım eyleyendir gözlerin. Kerem dağlar ardında aradı gözlerini, Kamberi bile viran eyleyendir gözlerin. Ferhat dağları deldi yolunu bulmak için, sevmeyenleri giryan eyleyendir gözlerin. Suların emzirdiği muamma bir çocuğu, yedi iklime hakan eyleyendir gözlerin. Gözlerin, göklerinde her yüzyılın başında birer akkor olmuş gözlerin. Çekip çıkarsam da mısralarımı, ben yalnız gözlerinin şairiyim aslında.
Hangi rüzgara verdiysem aşkımı, beni alıp yangınlara götürdü. Muştu beklediğim bütün yelkenlilerden ateşler düştü içime. Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o aydınlık, o güzel gözler değil. Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdili Hicazkar mı, sagah mıdır gözlerin? Arif Bey'i itriyi, ömür boyu inleten nihavent mi? Sultanı yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdiğim zaman duygularımı, akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin? Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan, beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir silüet, bir akan gönül memleketimde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş kutularda mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Nikah kıldı gözlerin bana kapılarını, oysa ben gözlerinden girerdim yüreğine. Her bakışın bir damla ab-ı zigadan idi. Hicranlı bir gülüşün bin yıllık figan idi. İçime soluşundan sonra koyu renklerin birer şirpence gibi düştü göz bebeklerin. Feryadıma gök bile bigane değil şimdi. Söyle, kurtuluşun mu, harabın mı gözlerin? Gözlerinde mi mehtap, mehtabın mı gözlerin? Çağlayanlar bile hararetlidir. Buğday başağının açlığıdır ufuklar. Siperleri aşıklar mı, doldurmalıydı zalimler mi? Neden böyle hıçkırıklı umutlar? Beni hangi urganla bağladın gözlerine?
Beni hangi ırmağa karıştırdın yeniden? Senden kopamıyorum gözlerin var oldukça, sensiz yapamıyorum yüzün bahar oldukça. Gözlerine baktıkça duruluyor yüreğim, ölse de gözlerinden soruluyor yüreğim. İndirme kirpiğini tutuşmasın kainat, nazar kıl ferahlasın kavruluyor yüreğim. Sensiz küle dönerek savruluyor yüreğim. Diyorlar ki ağla, ağla ki dumanı dağılsın yolların. Ağlamayı denizlere bıraktı. Yalnız gözlerindir hayata kalan, uğruna adandı. Mahşeri sularla çevirip dört yanından gönlümde sakladı. Aynalarda arayıp bulamazken gün boyu gölgesinde konakladığım. Gözlerindir ufkumda
dalgalanan.
Rüstem'in kanını döktüm yerlere. İstanbul'u kuşattım gözlerin için. Azrail'e koştum siperlerimden, gözlerine baka baka dirildim. Niçin kızıl kıyamettir gözlerin, niçin heyelan var eteklerinde? İsrafil'den işaret mi almışsın, yanaklarında mahşer kalıntısı? Dudaklarında mizan, bütün gamlı hüdhüdler Belkıs'le döner sana. Yıldızlar vuslat için her gece iner sana. Rengini gözlerinde kaybolan bilir. Gözlerin uğrak yeridir bestekarların. Şairler hüzne dalar yeşil okyanusunda, eşiğinde ölümsüz dilenciler, gözlerin gecenin intiharıdır. Sen gözlerine mahkumsun, gözlerin bana. Ben şiir yazmazsam kim tanır gözlerini? Geçerken yalnızlık sokağından hangi demirci indirir parmağına çekici? Hangi berber yanağını keser müşterisinin gözlerine bakmasam doğar mı güneş? Gözlerin boşluğa akan bir ırmak değil.
Gözlerin sadece ölmek, yaşamak değil. Gözlerin tükeniş doruklarında bulunmayanları aramak değil. Gözlerine aşiyan olduğum günden beri ben artık her gece sesleniyorum. Düşe kalka, yorgun argın, derbeder yapayalnız. Duruyorum, yanlış anlaşılıyor her hücremde bir inkılap ve gönlümde bir mahitap. Evim harap, ömrüm harap. Ne ay kaldı ne de mehtap, gök bulanık, ufuk silik. Gene de mağrur ve dimdik yürüyorum. Mezarım oluyorsun ansızın. Bu son şiir, o küflü gözlerine yazılan. Bu son mezar, kalbimde hicranla kazılan.